Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikler testiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki noktalardan hangisi eşitsizliğini sağlayan bir noktadır demiş. Burada tek tek değerleri denememiz lazım. Hemen E şıkkına baktığımızda ne yapıyoruz arkadaşlar? X'e 3 yazalım. 2 çarpı 3 eksi 3. Y'ye de 2 yazalım. Ne oldu? 2 küçüktür 3 sağladığını gördük. O yüzden cevap Edirne şıkkıdır diyebiliriz. İkinci soruya bakalım. K1 tam sayı olmak üzere analitik düzlemde A noktası eşitsizliğini sağlayan bölgedeymiş. O zaman x yerine k artı 1'i yazalım. 5k artı 1 eksi y yerine 2k'yı yazdık. Artı 4 küçük eşit 0. 5k'den 2k çıktı. 3k artı 5 artı 4'ten artı 9 küçük eşit 0. 3k küçük eşit eksi 9'dan k küçük eşit eksi 3 olur. O zaman en çok eksi 3 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soruya baktık. Eşitsizliğini sağlayan düzlemsel taralı bölge aşağıdakilerden hangisidir demiş. İlk önce doğruyu çizelim. X'e 0 verdiğimizde y 6 geldi. Y'ye 0 verdiğimizde dikkat ederseniz ne geliyor arkadaşlar? X eksi 2 geliyor. Yani x'i eksi 2'de kesecek bir kere. A olmaz. B olmaz. C, D olabilir. E olamaz. Sonra Y'yi de 6'da kesecek arkadaşlar. Yani zaten C ve D'de 6'da kesiyor. Ardından şunu yapın. Mesela X'e de Y'ye de 0 verin. 0 küçük eşittir 0 artı 6. Yani 0 küçük eşittir 6. Bu doğru mu? Doğru mu? O halde 0'ın yani orijinin bulunduğu nokta sağladığı için noktanın olduğu tarafı tarayacağız. Sağlamasaydı noktanın olmadığı tarafı tarayacaktık. O yüzden aradığımız cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Bakalım dördüncü sorumuza. A ve B birer tam sayı olmak üzere AB noktası bu eşitsizliği sağlıyormuş arkadaşlar. O zaman x'e A, y'ye B verelim. 2a eksi 3b küçüktür 14. Eksi A ile 2b noktası ise sağlamıyormuş. Sağlamıyorsa x yerine eksi A verdik. Eksi 2a eksi 6b sağlamadığı için büyük eşit 14 olmalı. Yani 2a artı 6b küçük eşit eksi 14 diyebiliriz. Ve elimizde ne vardı bizim? Dikkat ederseniz 2a eksi 3b vardı. Şunu yapalım. Onu da 2 ile genişletelim. 4a eksi 6b küçüktür 28. Alt alta topladığımızda 6a gördüğünüz gibi eksi 6b ve artı 6b gitti. Küçüktür 14 geldi. Biz buradan her tarafı 6'ya bölersek a küçüktür 7 bölü 3. Bunu sağlayacak kaç farklı doğal sayı var arkadaşlar? 0, 1 ve 2 olduğu için 3 farklı doğal sayı vardır deyip geçeriz.
Beşinci soruda A bir tam sayı olmak üzere x A'dan küçük, y de 3'ten küçük olacakmış. Eşitsizlik sistemini sağlayan koordinatları pozitif tam sayı olan 10 farklı sıralı ikili varmış. Şimdi hemen şöyle düşünelim. Koordinatlar pozitifse y 1 ve 2 olabilir. O yüzden x'in alabileceği değerleri düşünürsek a da bir tam sayıymış. Ne olabilir arkadaşlar? 1 için 2 durum, 2 için, 3 için, 4 için, 5 için ne oldu? Her bir için 2 durum olduğu için 10 tane durum oldu. A da bir tam sayıysa 5'ten büyük olmalı. O yüzden A 6 olmak zorundadır. Geçtik 6. sorumuza. Dik koordinat düzleminde şekildeki mavi boyalı bölgeyi ifade eden eşitsizlik sorulmuş. Hemen şöyle düşünelim. Doğrunun denklemini yazalım. Y eşittir. Dikkat ederseniz eğimimiz 8 bölü 4'ten 2 ama negatif yönde olduğu için eksi 2x. X'i 0 verince 8 olduğundan artı 8 olmalı. İlk önce bu olduğunu kanaat getirdik. Ardından doğru kesik çizgiyle çizildiği için eşitlik olmaması gerekiyor arkadaşlar. Onu da biliyoruz. Bundan sonraki kısım ne olacak? Hemen şöyle düşünelim. Y eksi 2x artı 8. Biz şuradaki işareti bulacağız. Bir kere eşitlik olmayacak. Büyük eşit, küçük eşit ya da eşittir olamaz. Şunu düşüneceğiz yine. 0'a 0'a yerine yazdığımızda 0, 8 oldu. Bakın doğru olursa bu tarafta aranacaktı. Demek ki yanlış. Doğru olması için küçük olması lazımdı. Demek ki işaret büyük olmalı. Yani y büyüktür eksi 2x artı 8. Dolayısıyla y artı 2x büyük 8 olacakmış arkadaşlar.